Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün Top Drives'ta arabaları garajımı göstereceğim. Bütün arabalar bana aitti. Ben birinin hesabını çalmam zaten, çalmaya çalışsam bile yani çalamam aslında da öyle bir olayım yoktur benim. Ben çalamam. Ben iyi ruhlu bir insanım. Çalamam yani. Ben asla ve asla hiçbir zaman çalamam. Çünkü benim böyle bir ruhum yok. Yani normalde olmayan ruhumu mu sorgulayacağım? Niye yok diye. Gerçi işin komik tarafı şu. Ee, bana, bana şimdi ben de şimdi ben de şimdi bir tane de şu olay var. Üç buçuk saniyede yok. Tam dört saniyede olmasa da bir üç nokta sekiz saniyede hızlanan aracım var. Yok ya. Tam bir varoluşuna bir bakarız. Eğer oyun açılırsa görürüz onu da, bilmiyorum. Volbeck Y T, Volbeck, Volbeck Y T, Volbeck Y T'ye koşa koşa gelirsiniz. Arkadaşlar şu anda e, ben bu oyunun neredeyse zirvesinde bulunabilecek oyunculardan biri olma olasılığını Volbeck Y T, Volbeck Y T, Volbeck Y T, Volbeck, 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 Volbeck. Ya hadi ya. Arkadaşlar, Volbeck Y T'ye abone olmayı unutmayınız. Az önceki seslerden çok özür diliyorum. Belki de yanlış anlamış olabilirsiniz ama şu anda bu videoya uğraşmıyor olacaktım. Dün ya da ondan önceki gün atabilecektim ama dün dün pek ada pek yani Birisi atmamı istemediği için atmadım. O yüzden dolayı ben şimdi atıyorum bunu. Gerçi inşallah ses mes kaynaması. Ha. Ha tamam geldi. Şunu alabilirdim de neyse. Bakın. üç nokta sekiz. Ya oğlum bir git be. Beynimin içine girdin ha. Ha, tamam yaptık. Ne oldu? beş saat bekletene kadar. Bir dakika daha açsak oldu yani. Bu da internetle alakalı bir şey olabilir. Bu sonsuza kadar dönmüyor ama neyse. Şimdi şunu söyleyeyim. Alınabilecek bir şey bunlar. Bu Mastery gift'i veriyor da ne için veriyor belli değil ama. Yani ya para filan veriyor da. Ya para artık bir yerden sonra da şey yani kazanılabilecek bir e, ne diyeyim kazanılabilecek bir olaydır. Gördüğünüz gibi. Ah, ah, lan bir tövbe tövbe git önümden beş saat dikilene kadar. Allah Allah. Heh. Tamam arkadaşlar, bunun ilk hızı yüz doksan beşti. Ben böyle yaparak e, buna kaç bin dolar vermiştim ki? iki bin iki yüz mi ne öyle bir şey. Evet, iki bin iki yüz. Doğru hatırlıyorum. Şu anda bu iki bin üç yüz yetmiş beş istiyor. Tuscan S T V R. Şimdi bir bakımdan bu bu arabanın gelmesi zorken ben nereden nereden çıkardım? Ee, bir tane em, oyunun verdiği hani Daily Reward var ya, oradan daha önceki günlerde bir, bir tane kart koleksiyonu vardı. Ee, Subaru, oradan çıktı bu araç. Gerçi şunu söyleyeyim. Zamanda yolculuk yapan bir araç tipi değil ama yine de ben baya buna para harcarım yani. Çünkü çok hoşuma giden bir araç oldu bu. üç nokta sekiz iyi. Burada baya da bakın yüz on bir S var. Sport yüz otuz beş var. M üç var.
Discovery Sport var. Ondan sonra Volkswagen Touran var. Ondan sonrası hep bildiğimiz araçlar. Şurada biraz yeni olmakla birlikte fazla bir şey değiştirmedi. Ama gerçi şu şunu neden aldım bilmiyorum da bunlara çok ihtiyaç vardı. Çünkü bir bölüm istediydi bunu benden. Bak şu Renault on iki, ay Renault yirmi bir, on iki değil. Bir bakalım. Bu neymiş? Peugeot üç yüz altı G T I altı. Fiat Punto bir altı G T. Zaten bu araç satılsa ne işe yarayacak ki? Gördüğünüz gibi bütün araçlar var burada. Rahat rahat belli olabilir arkadaşlar. Bitmiştir. Arkadaşlar e, bu videomu like atıp yorum açmayı unutmayınız. Bunu emir kipinde söylemiyorum. Yanlış anlamayınız. Bitmiştir arkadaşlar.